İki oğlumu kaybettim. İki tane daha oğlum var hayatta. Allah onların acısını göstermesin. Bir de çok güzel bir kızım var. Ölen evlatlarımı çok özlüyorum. İlk çocuğum ve son oğlum, dördüncü oğlum. Nasıl büyüyor bir evlat? Kolay büyümüyor değil mi? Onu iş işler gibi işliyorsunuz. Kendi gözünüzden, gözümden dahi kıskandım ben çocuklarımı. Eşimi kaybettikten sonra sudan çıkmış balığa döndüm. Bu sene on altı seneye girdi. Eşim erkek gibi erkekti, adam gibi adamdı. Ve aramızda bizim bir hayli yaş farkı olduğu için o beni çocuğu gibi büyüttü. Hem çocuğu hem eşiydi. Bana ihtimamla baktı. O gittikten sonra bir boşluğa düştüm ben. Zaten içim acı doluydu. Bir sene düşündüm buraya gelmek için. Hatta kızıma bile söylemedim. Buraya müracaat ettim. İki tane de arkadaşımı götürdüm şahit olarak. Çünkü çocuğu olanları almıyorlarmış.
Başkana dedim ki, Başkan Bey, eğer beni buraya kabul ederseniz yaşamış olduğum dairemi de ben buraya bağışlamak istiyorum. Ve geliş o geliş. İlk duyduğu zaman şok oldu çocuğum. Gönül yavrum dedim, ben neredeyim biliyor musun? O beni gezmekteyim zannetti. Ben artık Darülaceze'de kalıyorum yavrum dedim. Anne sen ne yaptın diye bir çığlık attı. Sakın dedim ağlama, gözyaşlarını akıtma. O güzel gözlerine senin ben kurban olurum dedim. Ya evladım dedim bir gün. Sakın dedim eşine zora koşma. Benim için ağzının tadını bozma. E o zaman gidip görebiliyordum kızımı. Ayaklarım götürüyordu beni. Şimdi otobüse falan binemiyorum. Binsem gene giderim. E onun da gelmesi zor oluyor. Telefon var Allah'tan. İşte buraya gelmeden önce kendime bir telefon aldım, cep telefonu. Ondan sen beni arama, ben seni arayacağım derdi, dedi. Ee, ve damadım da daha anlayışlı. Onlar çok hep istediler ki ben oraya gideyim, beni kendi evlerinde baksınlar, etsinler. Çünkü Tuzla'da yaşıyorlar. Gidip gelmesi zor oluyor. Bugün ne kadar güzel hava değil mi? Burası gerçekten şehrin ortasında bir cennet.
Miladi bin iki yüz seksen üç. Yine miladi bin dokuz yüz.
Burada bir arkadaşım var. O da arkadaşım değil ama aynı katta kalıyoruz, ikinci katta. O doksan üç yaşında ve bir gözü görmüyor. O halinden çok güzel sabunluklar örüyor.
Buraya geldiğim zaman kendimde değildim. Evelallah, sonra arkadaşım Mihriban Hanım, sonra da bu yaptığım güzel bebeklere ben şimdiki hayatımı borçluyum. Eğer hayatımı değiştirmek istesem tekrar eşimle olmak isterim. Çünkü çok şeyler yaşadım. Çok üzüntüler yaşadım. Çok da sevinçli günlerim oldu. Ve artık istediğim bir şey kalmadı yani hayattan. Kızgınım ve kırgınım. Yani artık burası benim son evim diyeyim size. Kendi mezarımı daha yaptırdım. İki ölen oğlumdan sonra artık o buradan oraya esas evime.